Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ne yapacağız? Boğa burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi sevgili boğalar, neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Ay kız ne göründü gördün mü? <laughs> Gel suyu. Hadi bakalım neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Açalım bakalım fincanımızı. Bakalım yirmi üç Kasım'ın etkileriyle falımız bize neler söyleyecek. Şöyle bir bak bakalım. Şimdi fincanın dibinde gördüğün gibi hala, ama bak evet hala çözülmeyi bekleyen, hani böyle üzerinde yoğunlaşmış olduğun, ya böyle baskın bir konu var ama dikkat edersen sen onun, bak sen onun üzerine çıkmışsın. Yani bu konu her neyse, bu sıkıntı, bu konu, bu durum her neyse, burada diyor ki dizginleri artık eline almışsın. Yani bu konunun çözülmesiyle alakalı durumlarda senin elinde olacak. Yani bu hani baskın ve büyük bir konu var ya hayatında. Artık bu konu çözülecek ve bunun e, ne diyor? İpler senin elinde. Dizginleri tutmuşsun, almışsın eline dizginleri gibi görünüyor. Şimdi hem günlük hayatını hem duygusal dengeni etkileyen büyük bir mesele bu ama çözülecek, merak etme. Şimdi <clears throat> fincanın dibindeki yoğun telve ne? Hayatında işte hayatında yer kaplayan, seni yoran, odaklanmanı gerektiren gerçekten ciddi bir durum. Ama sen orada dizginleri eline aldın. Bir anda böyle yukarıdan aydınlanmaya başlamış bile. Hemen burada bir kapı anahtarı, kapı böyle kilit olur ya. Bir kapı deliği çıkmış. Demek ki önünde açılacak olan kapı var. O kapıları sen kendi çabalarınla açacaksın. Maddi, duygusal, kariyerle ilgili olabilir. Mesela ne olabilir? Mesela <clears throat> bir başlangıç yapmak istiyorsundur. Belki yepyeni bir iş kuracaksın. Bunun için işte böyle birazcık hareketli zamanlara giriyorsun. Ama burada belki ufak tefek korkuların, işte nasıl olacak, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? İşte nasıl olur ki? Olur ya, hepimizin içinde bir takım evhamlar olur yeni başlayacağımız işlerde. Hatta birinin yanında işe girsem bile olmaz mı? Elbette ki olur. Sen de belki de şu anda bu durumları yaşıyor olabilirsin. Ama çözüme kavuşacak, merak etme. Yani büyük ölçüde bu mesela hani böyle senin enerjini tüketiyor falan ama sonunda senin dediğin olacak. Şimdi dikkat edersen bu sıkıntılı durumun içinde bazı inişli çıkışlı yolların var. Ama yollar yukarıya doğru, genelde yukarıya doğru çıkıyor. Demek ki bu sıkıntıdan böyle bir çıkış yolu bulacaksın. Ve burada bir üç rakamı çıkmış. Ne dedik? üç vakit içerisinde işte dizginleri eline alacaksın. Evet, yakın geleceğinde daha sakin, daha net olduğun zamanlarda olacaksın. Hani şu anki büyük sorunun gölgesindesin ya şu anda. Ama ilerleyen zamanlarda e, buradaki odak noktan e, başka konulara yönelecek ve burayı zaten halletmiş olacaksın. <clears throat> Evet, şimdi yirmi üç Kasım içinse maddi konularla ilgili maddi konular, ortak kaynaklar, derin duygusal paylaşımlar, dönüşüm gibi bazı durumlar var ve buralara yoğunlaşmışsın gibi görünüyor. Yani hani fincanın dibindeki güçlü durumu da bunlar teyit ediyor gibi görünüyor. Özellikle de maddi konular ve ortak kaynaklarla alakalı diyor ki ortak bütçeler, borçlar, krediler, miraslar ve de ne bileyim belki de böyle eşin gelirleriyle alakalı bazı durumlar biraz daha ön plana çıkacak gibi görünüyor. Şimdi burada zaten hane içerisinde bak üç hane içerisinde demeyelim çünkü hanemiz burası olur. bir, iki, üç kişi. Belki de üç kişi bir ortaklık yapacaksınız. Bu ortaklıkla alakalı ufak tefek endişeleriniz olabilir. Ama dikkat edersen burada da bir taraftan bir yol açılıyor önünüzde ve bu yol sağlam ve şifalanmış bir yol olarak açılıyor. Burada sizi bekleyen bir kısmet var. Bak bir kilit olarak görünüyor ama kilitin ortası aydınlık. Hemen burada bir at var. Bir atın sırtına binmişsin. Şurada görüyorsun bir inek kafası var. İnek neydi? Boğa. Finansal konularla alakalı bir takım güzel gelişmeler. Şimdi ne dedik? Maddi konular, ortaklaşa yönetilen durumlar, e, hani böyle önemli ve acil bir çözüm gerektiren durumlar olabilir maddi konularla ilgili. Belki bir ödeme yapacaksın. Belki bir yatırım kararı ya da ne bileyim böyle bir alacak verecek bu konularla ilgili seni meşgul eden bir durum var. Belki de hani burada bir, belki elinden bir para çıkacak çünkü burada boğayı gördük ya. Belki elinden bir para çıkacak. Evet, bir iş kurmak için belki de böyle bir para çıkacak ama e, bu çıkacak olan para kötü değil. Arkasından daha güzel paralar gelecek, merak etme. Şimdi bir takım <clears throat> bir takım böyle perde arkasında kalmış bazı konular var. Yani bazı ilişkilerde köklü değişimler, köklü dönüşümler olacak. Evet, bunları gerektiren durumlar da olacak. Yani böyle perdelerin arkasında hani deriz ya, evet o perdeler aralanıyor ve o arkadaki gerçekler artık gün yüzüne çıkıyor. Dikkat edersen burada karnı burnunda hamile bir kadın çıkmış. Hani gerçekten hamile bir kadın olabilir. Sanki bir elinde bir erkek çocuğunu tutmuş, bir kucağına kız çocuğu almış, sanki böyle ileri doğru yürüyor. Ya da şöyle de bir durum olabilir. Gerçekten hamile değildir. Bir sıkıntısı vardır. Karnı şişmiştir. Muhtemelen sıkıntısı da bir ev konusuyla alakalı gibi görünüyor. Şimdi e, derin duygusal ya da böyle ortaklık meseleleriyle alakalı, yani seni içeriden sarsan bir dönüşüm. Yani bir dönüşüm geçirme zorunluluğun var. Biraz daha esnek olmak zorundasın. Artık bundan sonra çok fazla inatçı olamazsın yani. Hani inat etmek yerine evet biraz daha esnekleşmeyi öğreneceksin. Bir takım gizli e, ilişkilerde bir takım gizli kalmış konular, konuşulmamış bir takım meseleler gün yüzüne çıkabilir. Şimdi bu dönemde özellikle de finansal konular, iş hayatı, stratejik kararlar almak, planlar yapmak, doğru adımlarla kazancını katlamak mümkün.
Evet, doğru kazancını katlamak mümkün. Şimdi yukarıya çıkan, dikkat edersen şuradaki karmaşık karmaşık çizgiler. Ya hayatına girecek yeni insanlar olabilir. Şimdi ya da senin yakalayacak olduğun bir takım fırsatlar olabilir. Evet, büyük fırsatlar yakalayacaksın. Hani ne için büyük fırsatlar? O dipteki büyük sorunu çözmek için büyük fırsatlar yakalayacaksın. Böyle bir zamandasın. Yani durumlara, olaylara e, biraz daha stratejik yaklaşmak zorunda olabilirsin. Eğer böyle planlarsan, konuşmalarına da dikkat edersen başarıya ulaşacaksın. Etraf temiz, aydınlık. Hanenin içine doğru atlamış bir balık çıkmış. Bak, uza, buradaki görüyor musun? Buradaki tavuk iş fırsatları. Ve çok güzel bir aydınlık var. Evet, bir tarafta biraz hareketlilik var ama bir tarafı daha sakin, daha huzurlu. Şimdi özetlemem gerekirse diyor ki e, hayatındaki en büyük odak noktasının finansal bir mesele olduğu görülüyor. Ya da ne bileyim böyle önemli bir ortaklık işi olabilir. Bu senin biraz belki kafanı karıştırıyor olabilir. Ya da böyle bir takım ya krizli durumlar yaşanırsa gibi düşünceler olabilir. Ama şimdi bu durum seni şu an yoruyor gibi görünüyor. Ama ilerleyen zamanlarda bu sorunu çözmek, hatta hani ne dedik, dizginleri eline aldın artık orada dedik değil mi? Evet, bu sorunu çözeceksin. Hatta bu çözülen sorundan kar etmeye başlayacaksın diyor. Yani burada karlı çıkacaksın. Hani gereken enerji, fırsatlar sana sunulacak. Şimdi burada fincanımızın üst tarafları temiz olduğuna göre özellikle de uzaklardan gelecek bir haberin de var. Buna da dikkat et. Ee, önümüzdeki dönemde daha hafif ve daha netlikler olacak hayatında. Şu anki zorluğun geçici bir dönüşüm evresi olduğunu unutma. Temkinli ol, stratejik adımlar at ve diyor ki ve bu baskın konuyu lehine çevirebileceğini unutma. Bunun için harekete geç. Al o dizginleri eline. Hadi bakalım. Evet, şimdi bak. Bir, iki, üç kişi. İkisi daha önde olmak şartıyla bir tanesi biraz daha arkadan geliyor. Şimdi bu üç kişi arasında sanki böyle yeni oluşmaya çalışan, bak o yeni oluşmaya başlayan, dikkat edersen yaprak yaprak. Sanki böyle bir lotus çiçeği gibi. Yani diyor ki burada bu iki kişi arasında bir yeni başlangıç, yani belki bu bir işle alakalı olabilir. Çünkü muhtemelen bir finansal konuyla alakalı. Şimdi yeni bir başlangıç yapacaklarmış ama buradan araya bir kişi daha katılmış. Ee, bir, bir şey daha söyleyeceğim. Dikkat et, buradan bir kişi daha aslında bu ortak yapmak istediğiniz iş her neyse Bir dördüncü kişi daha eklenebilir ama burada yani hani derler ya nerede çokluk falan, bilirsin o lafın devamını, onu ben söylemeyeyim sana. Yani çok fazla kalabalık olmak da çok iyi değildir. İstersen iyi düşün, iyi düşünüp en doğru kararı vereceğinden eminim. Çünkü finansal konular zaten senin işin. Finansal konular, yatırımlar, değil mi? Maddi konular zaten senin işin yani. Hadi bakalım. Şurayı şöyle bir silelim. Hadi kart çekelim. Şimdi iki kartımız var biliyorsun. Böyle gözümü, ha gözümü kapatmaya ne gerek var? Al şu renkli olanı seçiyorum. Renkli, resimli olanı. Evet, şöyle bir bak bakalım. Hı. Evet. Şöyle bir dur. Şöyle bir ayarlayalım. Hadi okuyalım bakalım. Evet. Şimdi şöyle bir bak bakalım. Şimdi ilk başta bize geçmiş, şimdi ve gelecek. Şimdi diyor ki bu kalp, yani bak üzerinde de yazıyor. Gerçek aşk, yüreğini ortaya koymak, bir şeyi kalpten, candan istemek. Yani geçmişte büyük, tutkulu, samimiyet veya böyle derin bir arzu yaşamış olabilirsin. Yani bu romantik bir aşk olabilir. Geçmişte unutamadığın birisi olabilir. Ya da böyle bir hedefe duyulan çok büyük bir istek olabilir. Yani bir duruma gösterilen bir bağlılık olabilir. Yani kalbinin sesini dinleyerek önemli bir adım atmış olabilirsin. Yani diyor ki bir şeye kendini tamamen adadın. Bir dö- bu dönemde duygusal bir yoğunluk e, ve gerçek duygularında bunlar senin. Gerçek duyguların ifadesi olarak e, görünüyor bize. Şu andaysa bak seyahate çıkmak. Şu andaysa, şu anki durumunsa hareket, değişim ve uzaklaşma arzusuyla dolu diyor. Yani bu kelimenin tam anlamıyla bir seyahat planı, şehir, ülke değiştirme isteği ya da zihinsel, duygusal bir kaçış ihtiyacı olabilir. Yani yeni ufuklar arayışında olabilirsin. Ya da mevcut çevrenden veya durumundan bir miktar mesafe koymak istiyor olabilirsin. Yani hayatında belki de geçmişte çok büyük, çok tutkulu bir aşk yaşadın. Şu anda o aşk belki de bitti ve şu anda sen bir kaçış içerisindesin. Yani uzaklaşmak istiyorsun, yeni bir sayfa açmak, yeni bir bakış açısı geliştirmek istiyor olabilirsin. İlerleyen zamanlardaysa, gelecekteyse Diyor ki derin içgüdüler, sezgiler, bilinçaltı keşifleriyle şekillenecek diyor. Yani mantık yerine iç sesine güvenmen gerekecek. Rüyaların sana önemli mesajlar getirebilir. Diyor ki gizli kalmış duygusal konuların yüzeye çıkacağı, ne bileyim böyle sanatsal ve ruhsal çalışmaların yoğunlaşacağı bir dönemdesin diyor. Belirsizlikler olsa bile sezgilerin sana her zaman doğru yolu gösterecek. Sezgilerine ve rüyalarına güven. Yani özetlemek gerekirse geçmişteki derin bağlılığın ve tutkun seni şu anda bir değişim ve uzaklaşma ihtiyacına doğru itmiş olabilir. Belki de geçmişteki yoğun duygusal deneyimlerden sonra bir, bir mola verme ya da böyle bir yeni bir şey, yeni bir bakış açısı kazanma arayışında olabilirsin. Diyor ki geleceğinse sana bu dışsal hareketten, yani bu dışsal hareketlerden sonra içsel bir yolculuğa çıkman gerektiğini işaret ediyor. İçine dön, sezgilerini dinle, hayatındaki belirsizlikleri aydınlatacak ve duygusal gerçekleri keşfedeceksin diyor. Evet canlar, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sokak hayvanlarına, o minnaklara mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.